Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Karabağ'da çıkan çatışmada iki Azerbaycan askeri şehit oldu. Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, sabah saatlerinde yasa dışı askeri sevkiyat yapan Ermenilerle çıkan çatışmada Şehriyar Alibeyli ve Eşkin Hüseyinov isimli iki Azerbaycan askerinin şehit olduğu duyuruldu. Bakanlık, ilk açıklamasında çıkan çatışmada her iki tarafın da kayıpları olduğunu bildirmişti. Ermenistan'dan Hankendi Halfali Tursu istikametinde yol kullanarak Rus barış güçlerinin geçici olarak konuşlandığı Azerbaycan topraklarına askeri teçhizat, mühimmat ve personel nakliyesi yapıldığı hakkında istihbarat alınması üzerine harekete geçen Azerbaycan ordusu kontrol amacıyla bir aracı durdurması sonrası ateş açılmıştı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.